Reçellerim oldu. Kavanozlara da koydum. Sıcak sıcak kapağını kapadım. üç kilodan şöyle üç, iki tane de yarım ufak kavanoz, beş. Şöyle bir kavanozum da yarım kaldı. Tabağa da koydum. Sizler için şöyle salona götürüp kıvamını gösterelim, tadımını yapalım. Böyle bir şey yok diyorum. Böyle bir reçel, böyle bir güzellik olamaz. Cam gibi parlıyor kıvamı desen tam istediğim kıvamda. Ne duru ne koyu. Reçelin olması gereken kıvamı bu. Şu rengi bakın. Kan kırmızı bir rengi var. Bir de tadımını yapalım bak. Çileğinden de alalım. Sizler için tadımını yapalım. Bismillah diyerek. Harika. Harika harika. Süperin süperi diyorum ya. Bu hepsinin üstünde güzel bir reçel olmuş. Şöyle. Tam eşimin istediği kıvamda, istediği lezzette. Ne diyoruz her zaman? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.